İstanbul Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Büyükler Ferdi Boks Şampiyonası yarı finallerinde mikrofonda ben Nazmi Menteş, teknik analizde Zeki Karaoğlu hocamla birlikteyiz. Maçın hakemi Elif Kayan. 85 kilo yarı finalinde İstanbul Cennet Boks'tan kırmızı köşede Ömer İçin, mavi köşede Satranç Boks Kulübü'nden Doğukan Çınar. Evet, Zeki hocama bağlanıyoruz.
Evet, 85 kiloda toplam 5 sporcu var. Kırmızı köşe doğrudan yarı final oynuyor. Mavi köşe bir maç kazanıp ikinci maçını oynuyor. Bu maçı kazanan finalist olacak. Her iki sporcuya başarılar diliyoruz.
Evet, mavi gayet kontrollü oynuyor. Her iki boksör de gayet dikkatliler. Evet, maviden vuruşlar var. Çok rahat bir şekilde kırmızıyı boşa aldı.
Evet, kırmızının atakları vardı. Mavi. Evet, gongla birlikte birinci round sona erdi. Evet hocam, birinci roundun değerlendirmesini alayım ben sizden.
Ortada bir round oldu diyeceğim ama maviye gülen, mavinin atak olduğu, oynamaya çalıştığı, boks yapmaya çalıştığı bir round olarak izledik. Kırmızıdan henüz bir atak görmedik. İkinci round ne olur bilemiyoruz tabii. Kırmızının bu şampiyonadaki ilk maçı. Mavi'yi dün izlemiştik. Güzel bir maç yapmıştı. Mavi özel hayatıyla da ilginç bir sporcu. Daha önce yılların boksörü o. Ama yaklaşık bir 8 senedir hiç dövüşmüyordu. Bu ilk şampiyonası oluyor. Kendisi aynı zamanda Fındıklı Mahallesi muhtarı olup sosyal yönleri ağır basan bir sporcumuz. Boksa da dönüş yapmış, başarılar diliyoruz.
Hocam şimdi muhtarı dövdün diye bir dava açmasınlar.
Yani olabilir tabii. Muhtara karşı gelinmez.
Evet, sağ kroşe var kırmızıdan. Paratta kalan yumruklar. Haliyle paratta kalan yumrukların bir puan değeri yok. Net vuruş gerekiyor vücudun görünen kısmına. Sol sağ sol direkler kırmızıdan. Maviden anında cevap geldi. Evet. Bir anda itiş kakışa dönüştü.
Evet, sağ kroşe. Evet, mavinin atakları var. Mavinin atakları var ancak net bir vuruş göremedik maviden. Ya paratlara geliyor o yumruklar. Evet, sol sağ sol direkler kırmızıdan. Evet, aparkat ve kroşe. Evet, paratlarda kaldı bu yumruklar. Evet, net vuruş vardı sol kroşe kırmızıdan. Evet, son 10 saniye gongu çaldı. Evet, gongla birlikte ikinci roundda sona eriyor. Evet hocam, bu roundun değerlendirmesini alayım ben sizden.
Valla bu cepheden gördüğümüz yine mavinin roundun başında biraz pasif duruma düşmesine rağmen daha sonra toparladı. İkinci yarısına toparladı ve bence roundu lehine çevirdi görüntü.
Ama net vuruş göremedim hocam ben maviden.
Şimdi ondan da ikisi de vurmuyor ama net vuruşu şöyle kısa çene altı falan bir iki tane net vuruşu var. Atak daha atak dövüştü. Oyun kurucu olarak o daha kendini göstermeye çalıştı. Ama ilk roundun başında kırmızı bayağı bir net vuruşlar yaptı. Yani ortada bir round diyelim buna. İlk bir dakika kırmızının net bir üstünlüğü vardı ama daha sonra bu üstünlük maviye geçti.
Evet, gongla birlikte 3. round başladı. Evet, net bir vuruş var maviden.
Evet, çok güzel bir kroşe kırmızıdan. Evet, kırmızı savurdu bu arada. Hakemin bunları görmesi lazım. Evet, Gong'la birlikte bu maçta nihayete erişti. Şimdi hakemlerden gelecek resmi sonucu bekliyoruz.
Üçüncü roundda mavi biraz daha üstün yani.
Netice mavi köşe Doğukan Çınar Sarıağaç.
Evet, mavi köşeden Doğukan Çınar finalist oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.